Durumda olduğunu biliyoruz. Ve o yumruk umut etmenin umududur aynı zamanda. Umut edecek bir şeylerin olmasının umududur. Bir direnmedir, dirençtir aynı zamanda. Bunu da böyle bilelim. Rutkay abinin yumruğuna, o kalkan yumruğuna ne kadar bu ülkenin ihtiyacı olduğunu da altını çizmiş olayım buradan. Bunu da önemsiyorum. Şimdi ve bir dosya, Epstein dosyası. Amerika'da kıyamet kopuyor. Amerika'da Trump paçaları tutuşmuş vaziyette ne olacak diye herkes bekliyor. Trump ne yapacak, ne halde olacak diye. Ve Trump'ın ne halde olacağı, Trump'ın ne duruma düştüğü meselesi de apayrı bir tartışma konusu. Çünkü Trump kendi rezilliklerinin üstünü örtmekle meşgul. Dünyada kan gövdeyi götürüyor. Trump gibi bir alçak yüzünden Suriye'nin ne halde olduğunu biliyoruz. Hepsini tek tek göreceğiz. Sıradan ilk şeyi getirelim lütfen. İlk dosyayla ilgili haberi getirelim. Ragıp Soylu bu haberi, yani bu süreci yerinde takip eden bir arkadaşımız. Amerika'da Epstein lağımı patlamış. Maillerin bir kısmı yayınlandı. Trump panikle acil durum odasında kongre dosyalarının hepsi yayınlanmasın diye toplantı yapmış. Kongre yakın zamanda dosyaların tamamının yayınlanmasını oylayacak. Fakat dosyalarda onlarca ünlü isim var. Şimdi bu acil durum odası kimsenin içeri sızamadığı, içeriye herhangi bir dijital şeyin girmediği, neden ona dijital bir sızma imkanı olamayacağı, bir casusun olmadığı olağanüstü hallerde kullanılan bir oda bu. Ve bu odada dışarıya hiçbir bilgi sızmaması açısından sadece konuşulanlar konuşan kişilerin arasında kalıyor. Kongre dosyaların hepsi yayınlanıp yayınlanmasın diye toplantıda oylama yapacak. Buna göre, bu oylamaya göre de Amerika'nın nasıl büyük bir rezilliği yaşadığı ortaya çıkacak. Netflix'te Epstein adası ile ilgili bir halen şey var, bir belgesel var. Çok kapsamlı ve nitelikli bir belgesel. Orada bu adaya kimlerin gittiği, adada hangi kadınlarla seks yapıldığı falan ortaya konuyor. Şimdi adada fuhuş meselesi ayrı bir mesele. Yani adadaki zorla tutulan kadınlar falan ayrı bir mesele. Ama asıl mesele 18 yaşın altında dünyanın dört bir tarafından getirilmiş kızlar ve oraya gitmiş olan başta Trump olmak üzere, Trump artık oraya ne kadar gitti gitmedi bilmiyorum ama bu adamın da arkadaşı kimle ne ilişkiye girdi girmedi, bunların hepsinin ortaya dökülme ihtimali belirmiş durumda.
18 yaşın altındaki çocuklarla cinsel ilişkiye giren alçakların dünyaya neler yapabileceğini düşünün. Hani 18 yaşın üstündeki fuhuş meselesinde de rıza ayrı bir ölçüdür. Yani para kazanmak için birisinin seks işçisi olarak çalışması ayrı bir şey. Zorla adada tutulması, seks kölesi yapılması ayrı bir şey. 18 yaşın altındakiler ayrı bir şey ve bunların tamamı o adada oluyor. Korkunç bir şeyden söz ediyoruz ve bu söz ettiğimiz şeyle ilgili Amerika'da kıyamet kopuyor. Bir kere bunu bilelim. Bu oylama Trump'ı devirebilir mi? Trump'ı götürebilir mi? Bence götürebilir. Bu bir kere birinci madde bu. Devam edelim ikinci şeye. Bu Epstein dosyasıyla ilgili olanlara. Nevzat Çiçek'in burada yaptığı bir haber var. Acayip bir haber bu. Epstein İsrail'e Suriye'de Esad'ın iktidardan nasıl uzaklaştırılacağı konusunda tavsiyelerde bulundu. Yeni yayınlanan Epstein dosyaları Jeffrey Epstein ile eski İsrail Başbakanı ve Savunma Bakanı Ehud Barak arasında çok sayıda e-posta yazışmasını içeriyor ve daha önce kabul edilenlerden çok daha kapsamlı bir ilişkiyi ortaya koyuyor. İki örnek öne çıkıyor diyor. Epstein Barak'a Guta'daki kimyasal saldırının ardından Esad'a yönelik yaklaşan saldırı konusundaki Amerika Birleşik Devletleri tartışmasının nasıl çerçevelenmesi gerektiği konusunda tavsiyelerde bulunuyor. Düşünebiliyor musunuz Epstein'in pozisyonunu? Barak'ın şunları vurgulamasını öneriyor. Kadınların ve çocukların gazla öldürülmesi 20. yüzyıldan kalma bir ifadedir. Kadınlar artık çocuklarla eşdeğer değildir. Sivil kayıpları sadece siviller ve savaşlar olarak çerçeveleyin. Suriye krizini Mısır, Rusya, İran ile karşılaştırın ve Amerika Birleşik Devletleri'nin uluslararası kamuoyu şekillendirmek için bu anı kullanın diyor. Bu Obama'nın askeri harekatı değerlendirdiği kritik bir an olarak geçiyor. Bir diğer konuşma yine Epstein Barak'a esasen 1000 kelimeden oluşan özeti şu olan bir konuşmayı e-postayla gönderiyor. Arap Baharı sonrası İsrail'in stratejik duruşu, İslamcı kış çerçevelemesi, İsrail'in güvenliğimize yönelik herhangi bir tehdide güçlü bir şekilde yanıt vermesi gerekiyor. İran, Esad, Hizbullah, Hamas, Amerika Birleşik Devletleri, İsrail ilişkileri ve Barak'ın bölgesel düzen vizyonu, İsrail'in jeopolitik çevreye nasıl mesaj vermesi gerektiğine dair öneriler deniyor ve 2014'te Gazze ile ilgili de bu meseleler kısa bir süre sonra oluyor ve ortaya çıkıyor. Bunların tamamında Fuhuş Adası'nda, seks köleliği yapılan adada ve aynı zamanda çocuklarla cinsel ilişkiye girilen o adada nelerin olduğu, dünya siyasetinin nasıl biçimlendiğini de gösteren net, çok acımasız bir tablonun göstergesi, dehşet bu. Devam edelim yine.
Evet. Amerika Birleşik Devletleri'nde günün olayı Epstein Trump ile ilgili yeni e-postaları deniyor. Demokratların yayınladığı e-postalarda Epstein şunları söylüyor. Trump evinde mağdur ile saatler geçirdi. Trump havlamayan köpektir. Trump'ın ne kadar kirli olduğunu biliyorum. Trump kızları biliyordu. Daha ötesi yok. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı kız çocuklarıyla cinsel ilişkiye girdi mi bilmiyorum. Ama bu mağdurun bu Epstein'in dosyasında kızla saatler geçirdiğini Epstein'in kendisi söylüyor. Havlamayan köpektir diyor. Şimdi siz o herifin eline dünyanın en büyük gücünü verdiniz. Ne kadar kirli olduğunu biliyorum diyor. Trump kızları biliyordu diyor. Yani bugün El Şara'nın işte suratına parfüm sıkarak ona canım benim, dostum benim falan diyen bu haysiyet yoksunu Trump'ın dünyayı kana bulayan, egemen Suriye'yi ortadan kaldıran Trump'ın ne olduğu açıkça ortaya çıkıyor. Bir şey söylemeye gerek yok. Dünyanın başında nasıl bir bela olduğunu görüyoruz. Bir önceki Obama dönemi, bu Trump dönemi. Amerika Birleşik Devletleri'nden dostluk bekleyenler görsünler işte Obama'nın, Trump'ın ne olduğunu. Devam edelim. Evet. Bu da Yunus Emre Erdölen'in geçen gün paylaştığı bir şey. Bu yazı kapsamlı bir yazı. Oradan kimin ne olduğunu görebiliyoruz. Ama şunu da herkesin anlaması gerek bana göre. Netflix'teki o adayla ilgili belgesel de, eğer yazıyı okumaya şeyiniz yoksa, tahammülünüz yoksa o belgesel de fevkalade fevkalade ilginç bir belgesel. Muhakkak orada bunu görebilirsiniz. Evet, başka bir şey var mıydı bununla bu şeyin içinde? Bu az önce benim anlamadığım Amerika'nın tüm zenginleri bu rezilliğin içinde diyor, nasıl anlaşılmadığını da ben anlamıyorum. Tam da bu işte. Amerika Reziller Organizasyonu, Amerika Rezalet Organizasyonu ve o rezaletin ortaya çıkması tam da bununla ilgili bir mesele. Ve bu dosya bize şunu gösteriyor. Amerika Birleşik Devletleri tam bir rezaletin göstergesi, tam bir dünyayı kana bulamanın göstergesi. Bunu da notlarımız arasına alalım. Şimdi bir diğer mesele, bakın sosyal medya fenomenliği nasıl bir şeyle karşı karşıya kaldığımızı lütfen görün. İzleyin.
Evet. Kimdir bu? Hemen söyleyelim. Bu adam bir sosyal medya fenomeniymiş. Lütfen